Merhabalar. Bugünkü rehber videomuzda Opera üzerinden V P N nasıl kullanılır, V P N ile nasıl, eee, giriş yapılır, bunu göreceğiz. Öncelikli olarak Opera'yı kurmadıysanız kanalımızdaki diğer videoyu izleyebilirsiniz. Tarayıcı, Opera tarayıcısı nasıl kurulur, nasıl indirilir, ona bakabilirsiniz. Öncelikli olarak Opera'yı açıyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra, eee, bu sol kısımda görmüş olduğunuz gibi bir Opera simgesi bulunuyor. Opera simgesine tıklıyoruz. Opera simgesine tıkladıktan sonra alt kısımda ayarlar seçeneği bulunuyor. Kısaltması da Alt P'ymiş. Şu anda öğrenmiş bulunduk. Ayarlar seçeneğine tıklıyoruz. Ayarlar seçeneğine tıkladıktan sonra burada isterseniz yukarıdan ayarlarda ara kısmından arayıp da bulabilirsiniz. Aşağıya mouse'unuzu kaydırarak da bulabilirsiniz. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi iniyoruz iniyoruz e, fakat çıkmadı. Biraz daha aşağı gelişmiş kısmına tıkladıktan sonra karşımıza görmüş olduğunuz gibi V P N seçeneği çıktı. Şimdi bu V P N seçeneği ne işe yarıyor? V P N seçeneğini açtığınız zaman, e, farklı bir adresteymişsiniz gibi gözüküyorsunuz ve herhangi bir, e, bağlantı yapmak istediğiniz sitede vesaire bir problem genellikle yaşamıyorsunuz. Fakat, e, şöyle bir handikapı var, e, bu V P N olayının arkadaşlar. Hızı inanılmaz derecede yavaşlatıyor. Özellikle ben Opera'da, e, bunun çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Yani V P N etkinleştirdikten sonra tarayıcı hızınız gerçekten, e, çok inanılmaz seviyede düşüyor. Belki bu sadece bizim internetimizle alakalıdır. Ee, sizde durum nasıl olur bilmiyoruz. Fakat V P N'in avantajları olduğu gibi dezavantajları da var. Dezavantajlarından bir tanesi de bu. V P N'i etkinleştirin seçeneğine bastıktan sonra V P N'i istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Alt kısımda görmüş olduğunuz gibi ek ayarları var. Biz bunlarla uğraşmıyoruz. Direkt olarak tiki kaldırdıktan sonra istediğiniz herhangi bir siteye, uygulamaya vesaire V P N aracılığıyla erişebilirsiniz. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Ee, merak ettiğiniz, öğrenmek istediğiniz farklı içerikler vesaire varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.